Merhabalar, gününüz güzel olsun, mucizelerle dolu olsun, gözlerimiz açık olsun da biz de bu mucizeleri görelim. Aslında hayatımızda çok şeyler oluyor ama gözlerimizi inşallah açıp onları görüp şükretmeye niyet ediyorum. Bugün ben biraz inşa sürecinden bahsetmek istiyorum. İnşaat, inşaattan bahsetmek istiyorum. Kendi inşaatımızdan, kendi inşamızdan. Şimdi geldiğimiz noktada annem, babam, atalarım, arkadaşlarım, herkes, yani hayatımdaki herkes sayesinde ben bir ev yapmışım kendime. Demişler ki burası böyle olsun. Biz de böyle öğrendik. Böyle güzel. Bu kadar yeter demişler. Böyle olursa daha güzel görürsün demişler. Pencere mesela. Pencere bu kadar olursa daha kolay görürsün ya da dışarıdan kötülük daha az girer demişler. Bu kadar kalsın demişler. İşte bu odayı bu kadar yap demişler. Nihayetinde ben bir ev inşa etmişim. Fark etmeden. Şu anda farkındalık dolu bir yolculuk başladığı zaman öncelikle bunun bir farkına varıyorum. Diyorum ki evet, bana öğretilenler var. Bilmeden yaptıklarım var. Bilinçli olarak yaptıklarım var. Bilinçaltımla yaptıklarım var. Ve ortaya bir ev çıkmış. Şimdi belli bir farkındalık oluştuğu zaman, yani bir şeylerin idrakına varmaya başladığın zaman bir şeyleri beğenmiyorsun. Diyorsun ki ya burası olmamış, ya burası küçük, hani biraz daha genişleteyim. Bu pencereler küçük, biraz daha açayım, daha, daha genişi göreyim. İşte insanın kendini inşa süreci böyle düşündüm ben bugün. Yaptığımız bir ev var, bilinçli ya da bilinçsiz ortaya bir şey çıkmış. Peki şimdi ben fark ettikten sonra, uyandıktan sonra neler değişecek? Nereleri değiştirmek istiyorum? Nereleri beğenmiyorum? Nereleri genişletmeliyim, açmalıyım? Beni sınırlandıran hangi duvarları yıkmalıyım? Hangi odaları genişletmeliyim? Bu tamamen benim isteğime bağlı bir şey. Benim farkındalığıma bağlı bir şey. Ama bunu yaparken de nasıl yapacağım?
Elimde bir çekiç olup sert hareketlerle de bunu yapabilirim. Kızgınlıkla da kırabilirim bütün duvarları, beni sınırlandıran duvarları. Ama bir zanaatkar edasıyla elimde hani nasıl arkeolojik kazıları yaparlarken böyle fırçayla ilmek ilmek böyle onları ortaya çıkarlar, onlara zarar vermeden ya da nasıl bir zanaatkar nasıl bir eseri üretir, bir takıyı, bir altını, bir küpeyi nasıl minik dokunuşlarla nazik nazik, nezaketli bir şekilde yapar bu oluşumu. Ben de böyle yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Böyle yapmanın daha güzel bir ev, daha güzel bir resim ortaya çıkaracağına inanıyorum. Çünkü onlar da, bize bu evi yaptıranlar da, öğretenler de kendi bildiklerini öğrettiler. Kötü amaçla yapmadılar ya da kötü bir şey olsa bile bilinçli olarak olmadı belki. Yani olanı olduğu gibi bir kere kabul etmem lazım. Ortada bir ev var, tamam. O zaman elime çekici almam lazım, fırçayı almam lazım. Neyse işte kendi değişimim, dönüşümüm adına hangi aletlere ihtiyacım varsa, hangi yollardan gitmek istiyorsam o yolda değişim ve dönüşümümü gerçekleştirerek ortaya yeniden bir şeyler inşa etmem gerekiyor bence. Benim kendi düşüncem bu şekilde. Ve ben 2 sene önce 2022 Eylül ayında bu yolculuğa çıktım. Kalıplaşmış doğrularım vardı. Sınırlarım vardı. Hala daha var. Hala daha var. Bana öğretilmiş bazı şeyler çerçeveli olarak beni zorluyor. Ama zorlandığım yere bakmaya çalışıyorum. Mesela çocuklarım beni zorluyorsa anlaşamıyorum deyip geçmemeye çalışıyorum. Beni zorlayan yer beni geliştirmek isteyen taraftır. Orada esnemem gerekir diye düşünüyorum. Onlardan ne öğrenmem gerekir diye düşünüyorum. Biz yetişkinler olarak her şeyi bildiğimizi düşünüyoruz. Onları büyüttüğümüzü, onları yetiştirdiğimizi, onları eğittiğimizi düşünüyoruz. Ben bu yolculuğumda çocuklarımdan çok şey öğrendim, öğreniyorum. Gözümü açmayı öğrendim. Bana direnirken hangi direncimi bana gösteriyorlar? Hangi sınırlarımı bana gösteriyorlar? Ben çocuklarımdan iletişimi öğreniyorum mesela. Biri 13 yaşında, biri 10 yaşında. Allah bağışlasın hepimizin yavrularımızı. 2 tane çocuğum var. Evet, geçmişte onlarla daha çok çatışıyordum. Şimdi de çatışıyorum. Ama şunu fark ettim. Niyet ediyorum yavrularımdan öğrenmem gereken şeyleri kolaylıkla ve sağlıkla ve direnmeden öğrenmeye. İletişimi öğreniyorum çünkü onlarla.
Nihayetinde yetişkin bir insan olabilirim ama her şeyde en iyisini bilmiyorum. Bu yolculukta ben de öğreniyorum. Anneliğime baktığım zaman 13 yıldır anneyim. İlk çocuğuna insan zaten tecrübesizsin. Her şeyi onunla beraber öğreniyorsun. Her şeyi daha doğrusu yapmak istiyorsun. En doğrusu olsun istiyorsun. İşte mükemmel olurmuş gibi sanki, mükemmellik varmış gibi mükemmel yapmak istiyorsun. Ama ikinci oluyor, daha başka oluyor bazı şeyler. Aa, hiçbir şey mükemmel olmuyor. Biraz daha salıyorsun. Yani nihayetinde ben de toplamda 13 yıldır anneyim. Benim anneliğim de ergenlik aşamasında. Ben de anneliğim de ergen. Yani anneliğim de bir öğrenme yolculuğunda. Her aşamada bütün kimliklerimle öğrenmeye devam ediyorum. Anne olarak öğrenmeye devam ediyorum. Elif olarak kendi yolculuğumda öğrenmeye devam ediyorum. Bir evlat olarak öğrenmeye devam ediyorum. Bir abla olarak bütün kimliklerimde öğrenme yolculuğundayım. Dirençlerime bakıyorum. Direniyorum. Bana öğretilenler var. Bunlar bu doğrudur denilenler var. Bunlar beni çok engelledi mesela bugüne kadar. Ama fark etmeye niyet ediyorum. Evet. Video çekiyorum. Konuşuyorum. Komşum. Yani hayatımın her aşamasında devam eden kimliklerimde bir öğrenme süreci içerisindeyim. Ama buna ben böyle bakarsam görebilirim. Yoksa onunla çatışıyorum, bununla çatışıyorum. O bana böyle yaptı, bu bana böyle yaptı der, otururum. Hiçbir şey de çözemem. Kendime dirençlerimle, karşımdaki insanlar dirençlerimle bir adım öteye gidemem. Ben bu yolculukta bunu fark ettim. Ama değiştirmeye niyet ediyorum. Bu hayatın bütün kimliklerimde bana öğretmek istediği şeyleri kolaylıkla ve sağlıkla öğrenmeye niyet ediyorum. Dirençlerimi bırakıyorum, direnmeyi bırakıyorum. Annemden öğrenmeyi seçiyorum. Evlatlarımdan öğrenmeyi seçiyorum. Komşularımdan öğrenmeyi seçiyorum. Hayatımın her alanında kim bana bir şey öğretmek istiyorsa eğer bunu öğrenmeyi seçiyorum. Burada biz bahçede kahvaltı ederken kızımla komşumuz geçti köpeğiyle beraber. Ben de apartmanın ikinci katında oturuyorum. Kapımın önüne şey koydum. Küçük bir sehpa koydum. Üstüne de işte bir şekerlik koydum. İçerisine şeker koyuyorum. Yani genelde bulundurmaya çalışıyorum. Bayramda da koyuyorum ama normal zamanda da koyuyorum. Üzerine de bazen bazı yazılar asıyorum. Diyorum ki işte şekerin üstüne astım. Diyorum ki komşularım ağzımız tatlı olsun. Hadi buyurun alın diyorum mesela. Öyle bir şey yazdım. Bugün komşum geçerken dedi ki Çok teşekkür ederim dedi her şey için. Dedim ne oldu? Bir şeyler yapıyorsunuz ama bu yaptığınız şeyler bizi güldürüyor. Sabah gülüyoruz. Benim motivasyonum artıyor. O kadar çok ihtiyacımız var ki aslında böyle şeylere dedi. O kadar az ki aslında böyle. Böyle insanlar o kadar az ki dedi. Estağfurullah, ben kibirden Rabbime sığınırım. Ama şuna inanıyorum. Değişim bireysel olarak başlıyor. Kimse böyle değil dersem kimse öyle olmaz. Ben kimseden sorumlu değilim. Ben kendimden sorumluyum. Ve ben hani ufacık bir adımla başlıyor. Kendine doğru attığınız bir adım çevrenizdeki bazı şeylerin de değişmesine sebep oluyor. Evlatlarım olabiliyor, oluyor, ailem oluyor. Komşum geldi teşekkür etti. Koyduğum şekerle gününe güzel başlıyormuş. Yazdığım yazı yüzünü güldürüyormuş. Ne mutlu. Ne mutlu. Bunu ben Allah rızası için yaptım, güzellik için yaptım, sevgi için yaptım. Ve bana bir teşekkürle geri döndü. Dedi ki bana, yani bazen diyorum ki gerçekten Elif niye yapıyorsun bunları? İşte oluyor demek ki. Oluyor demek ki. Somut bir şeylere dönüşüyor. Komşumun kalbinde bir gülümseme oluşturuyor, yüzünde bir gülümseme oluşturuyor. Şükürler olsun. Benim bu yolculuğa çıkmama vesile olan bütün hocalarıma şükürler olsun. Rabbime şükürler olsun. Benden vazgeçmediği için, benden de vazgeçmediği için, bir lütuf olarak, bir armağan olarak bana bu değişim yolculuğunu hediye ettiği için teşekkür ederim. Değişmek, dönüşmek çok güzel bir şey. Bazen şöyle öğrendik tabii biz. Ya bir insan 7'sinde neyse 70'inde de o. Ağaç yaşken eğilir. Değişme, yani değişimin mümkün olmadığına dair atalarımızdan gelen, sevgili atalarımızdan gelen sözler var. Ben yaşayarak gördüm ki bunlar doğru değil. Evet, ağaç yaşken eğilir. Ben yaşken annem babam bunu fark ederse eğitebilirler beni. Ama ben kendim istersem, kendi gayretimi gösterirsem her yaşta eğilebilirim. Bu mümkün. 7'sinde neyse insan 70'inde de odur, evet. Ama farkında değilse. Değişmek isterse bir insan 7'sinde de 70'inde de değişir. Bu insanın elindedir. Niyet ediyorum hakkımda en hayırlı değişimleri kolaylıkla ve sağlıkla gerçekleştirebilmeye ve çevremin de değişime dönüşmesine vesile olmaya, şükürler olsun. Bu mümkün, gerçekten mümkün. Çünkü kün feyekün, Allah ol der olur. Mesele benim ne istediğim, ben ne yapmak istiyorum, hangi kelimeleri kullanıyorum? Zor, imkansız, asla değişemem. Öyle dersem öyle olur. Ama şöyle desem, ya değişmenin olmadığını, değişmenin zor olduğunu öğrettiler bize ama Ya öyle değilse nasıl değişebilirim? Nasıl değişebilirim? Bunu nasıl yapabilirim kolaylıkla ve sağlıkla? Sorularımı değiştirirsem, cümlelerimi değiştirirsem değişim oradan başlar işte. Başlangıç sözle olur. Ben sözle başladım. Sözlerimle inanarak ve inanarak bunu yapan insanlara inandım. Çünkü onlar da benim gibi insanlardı. Baktığımız zaman bazen diyoruz ki ya ben nasıl yapacağım ki? Ben nasıl yapacağım ki? İşte o şöyle, o böyle, onun birçok eğitimi var, şöyle böyle. Böyle deyip vazgeçebiliriz. Ama ne olursa olsun kendi olduğumuz halimizle ufak da olsa değişimleri de başlatabiliriz. Gerçekten ne istersem o geliyor ama ben ne istediğimi biliyor muyum? Özgür irade yasasıyla Rabbim bana hep güzel şeyler vermek istiyor. Ama ben de güzel şeyleri talep ediyor muyum? Sözlerimle destekliyor muyum? Düşüncelerimle, duygularımla ve inançlarımla destekliyor muyum? Bilinçaltımda nelere inanıyorum? Para kirli diye bir kaydım varsa para bana gelir mi? Veya işte insanlar böyle, işte insanlar kötü dersem hayatıma iyi insanlar gelir mi? Dost mu kalmış ortamda? İnsanlar baksana bu şekilde dersem bana güzel dostlar gelir mi? Gelmez. Ama şöyle desem, Rabbim benim hayırlı bir dosta ihtiyacım var. Hak ve helal yolda seni seven, seni sevdiğin, beni onu kolaylıkla ve sağlıkla buluştur. Rabbim evet, değişmek belki zor, dönüşmek zor ama sen yardım edersen her şey olur. Kolaylıkla ve sağlıkla değişmeye ve dönüşmeye niyet ediyorum. Ben de yapabilirim. Ben de başarabilirim. Bu olumlamalarla bilinçaltımı yeniden değiştirebilirim. Konumlandırabilirim sınırlarımı. Kendi hayatımı yeniden inşa edebilirim. Bu mümkün. Ben bunu kendi yolculuğumda gördüm, yaşadım, söylüyorum size. Evet gayret istiyor, evet çaba istiyor. Gerçekten çaba istiyor, gayret istiyor. Ama bunların sonucunu aldıkça, aa evet gerçekten oluyormuş. İnsan kendi kendine de inanmaya başlıyor. Başkasına inanarak çıktığı bu yolculukta bir şeylerin değiştiğine şahit oldukça kendine de inanmaya, güvenmeye başlıyor.
Anne.
Ha canım.
Bir şey sorabilir miyim?
Kolaylıkla ve sağlıkla değişmeye ve dönüşmeye niyet ediyorum. Sizi seviyoruz. Esallah. Hoşça kalın. Elif Yersel ve kızı.